Selam arkadaşlarım. Size geçen hafta bahsetmiştim biraz ama bugün biraz daha böyle detaylı ve hızlı olması için bir destek direnç, bir mantık, fiyat niye burada durur, niye gider mantığıyla hareket edip bir iki şey çizmek istiyorum. Şimdi bizim fiyatımız geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Millet diyor ki arkadaş burası bir tepe, burası bir dip, burası bir manipüle, burası bir bilmem ne, burası bilmem şu. Yani aklınıza gelebilecek Quasimodo'dan tutun, Breaker bloktan tutun, order bloktan tutun, Wyckoff'tan tutun, işte Wyckoff dağıtım şeması bilmem neydi onun adı, diyemedim, her neyse. Her şeyi birbirine katıyorlar. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Olay tamamen şundan ibaret. Hepsini bir kenara bırakacağız. Olay tamamen şundan ibaret arkadaşlar. Bir, market maker buraya geldi ve 3 liradan malı var elinde. Market maker 3 liradan malını aldı. Şurada 6 lira var. Şurada 1 lira var. Diyor ki ben bu malı 6'ya da götürsem kârdayım. Satıp 1'e de götürsem kârdayım. Fakat bunu bir manipüle etmem lazım. Yani insanları bir kandırmam lazım. Likidite oluşturmam lazım. Benim fiyatım buraya. Burada bir likidite oluşturmam lazım. Ne yapmam lazım? Ben 1'e gideceksem eğer benim niyetim 1 ise 3'ten 1'e gidersem insanları kandırırım. Güzel. 3'ten şöyle 1'e giderim. 1'e gidersem insanları kandırırım. Güzel. Kandırdıktan sonra insanları arkadaşlar 3'ten 1'e 2 dolar gibi bir karımız oluyor diyor. Fakat ben 3'ten 1'e değil de bu malı zaten 1'e götüreceğim. Ben diyor 3'ten 1'e gitmeyeyim fakat şöyle yapayım. 3 ile 6 arasına çıkarayım.
Buradan satıp 1'e götüreyim malı. O zaman ben 3'teydim ya. Şunu yapıyorum. 3'ten 1'e götürüyorum. Pardon, 3'ten 6 ile 3 arasına götürüyorum. Yani 5 olsun. 5'ten de satıp 1'e götürüyorum. Ondan sonra artık bu noktadan sonra biz fiyatta mumlara bakıyoruz. Mumlar ne yapıyor ona göre hareket ediyoruz. Ne yaptı burayı? Manipüle etti. Ne yaptı burayı? Manipüle etti. İnsanları kandırdı, likidite oluşturdu kendine. Manipüle ne demek? Manipüle kendi çıkarları doğrultusunda insanları yönlendirmek. Yani ben manipüle şuraya çıkıyorum havası verip insanlara long kaldırmak, aşağı düşüyorum havası verip insanlara short aldırmak. Halbuki niyeti nedir? Aslında buraya çıkmıyor. Buradan mallanıp aşağıda satacak. Biz bunu tespit etmek için bu manipüle noktalarını belirliyoruz ve mum yapılarıyla hareket ediyoruz. Ne demek istiyorum? Hızlıca hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir saatlikte grafiğimizi inceleyelim. En basitinden her yerde manipüle noktası var arkadaşlar. Bakın her yerde manipüle noktası var. Ne demek istiyorum? Bakın fiyat burada. Fiyat burada. Ne yapmış arkadaşlarım? Aşağı inmiş. Burayı manipüle etmiş. Yukarı çıkmış. Burayı manipüle etmiş. Ama benim gerçek fiyatım burası. Gerçek fiyatım burası. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Gerçek fiyatım burasıysa ben buraya bir tane SR çizeceğim. SR dediğim olay nedir? Destek direnç. Bunu da ayarlardan satırları sola genişleti kapatıyorum. 0 ve 1'i Fibonacci düzeltmesinden arkadaşlar 0 ve 1'i açıyoruz. Diğerlerini açmıyoruz. Tamam mı? Bundan şimdi artık bakın. Her noktada var bu. Benim artık destek direncim oldu bu. Bakın şimdi şu anda ben fiyatın sonuna bakıyorum. Her yerde bulabilirim. Yani buna göre hareket edeceğiz. Ben burada destek dirençteyim. Bir, sona göre bakacağız. Yani fiyatı sadece şuraya göre yorumluyorum şu anda. Her zaman böyle değil. Ben manipüleyi anlattığım için şu anda buraya bakıyorum. Buraya göre işlemimizi kontrol edelim. Bir, diyoruz ki biz bu manipüle noktalarında fiyatımızı destek direnç olarak çizdik. Şu anda burayı destek olarak alıyor. Fakat destekten kalkarken ki mum yapısı bizim için önemli. Bunu bir sonraki derste anlatacağız. Tam ortada aklıma geldi. Kusura bakmasın. Bu işin mucidi bizim Mertcan arkadaşımız, Mertcan kardeşimiz buna günlerini, yıllarını, aylarını vermiş. Çok emek etmiş. Çok güzel bir strateji oluşturmuş.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, binler, bakın yüzler demiyorum, binlerce video izledim. Türkiye'de ve dünyada tanınmış fenomenlerin videolarını izledim. Ders aldım. Ama beni en çok etkileyen bu strateji oldu ve bu stratejiyi görünce işte bu dedim. Piyasanın şifresini çözdüm. Çünkü backtestlerde şunda bunda gördüm ki aynen dediği gibi işliyor. Siz de buna dikkat ederseniz, bunu da öğrenmeye çalışırsanız mükemmel olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu stratejiyi kavramaya çalışın. Şimdi ben burada sadece bu yapıya bakaraktan, şu çizdiğim alana bakaraktan bir diyorum ki mum yapısına bakacağım. Mum dediğim olay bu desteğin üstünden, yani bu dip, şuradaki dibim benim yeşilse, yani beyaz mumsa, yeşilse fark etmez. İkisi de aynı anlamda kullanılıyor. Alım mumu yani arz, talep, talepli bir şekilde yukarı çıkıyorsa diyorum ki işte bu yükseliş başlatabilir. Direncin üzerinden çıkıyor diyebilirim. Fakat bir alttaki dibe de bakıyorum. Onun da yine alım mumu olmadığını, likidite olduğunu, yani satıcı bir mumun daha aşağıda kaldığını, yani alımın güçlü olmadığını, satıcıların güçlü olduğunu ve satıcıların daha güçlü gelebilmek için yukarıdan satıcı bulmaya çıktığını söylüyor. Ve gördüğünüz gibi satıcı bulmuş. O zaman diyoruz ki biz burada fiyata direncimiz var. Bu direncimizi aşağı kırar ve satılmaya devam ederse bizim ilk hedefimiz buradaki likidite olacaktır diyoruz. Buradaki likidite. Neden likidite? Çünkü alım mumuyla yukarı kalkmamış. Şimdi burayı inceledik. Gelelim başka manipüle noktaları çizmeye. Manipüle noktası çok arkadaşlar ama bizim için işimize yarayanı bulmamız lazım. Yine burada bir manipüle noktam var benim. Bakın şurayı çizdiğimde manipüle noktamız arkadaşlar bir fiyat, gerçek fiyatımız buradaymış. Adam buraya geldikten sonra karar veriyor. Diyor ki aşağıya gitme gibi burada kocaman bir momentumlu mum yakıyor. Diyor ki sell yönlü, short yönlü insanları kandırıyor, işleme aldırıyor, o manipüle ediyor, yukarı çıkıyor. Yukarıyı manipüle ediyor, yukarıya çıkacakmış gibi kandırıyor, aşağı düşüyor. Ne yapıyor? Destek buluyor. Burası bakın. Buradan destek buluyor, fiyat yukarıya çıkıyor. İşte burası da benim için bir destek direnç bölgesi arkadaşlar. Yine geliyorum.
Başka nerede çizebiliriz? Bakın burada. Burada da çizebilirim. Yine ne çizebilirim burada? Bakın şöyle söyleyeyim. Bakın fiyat burayı manipüle etmiş. Yine burası da manipüle arkadaşlar. Uzunluk yakınlık önemli değil. Bizim için manipüle etmesi önemli. Buradaki gerçek fiyatı. Buraya da çizebilirim. Şu şekilde. Fakat ben sağdan çizdim ki mantığını anlatmak için. Bu işi aslında soldan çizmek lazım. Soldan çizdiğimizde bizim fiyatımız nerede? Örnek veriyorum. Ben şu anda 2010 yılında çizdiğim destek direnç burada çalışacaktır arkadaşlar. Çünkü gerçek fiyat var ortada. Bu gerçek fiyatın üstünü ve altını manipüle edip kendine yön tayin ediyor. Buradaki bunu kaldırıyorum çünkü birbirine çok yakın oldu. Geriden birkaç tane çizmeye çalışacağım. Burada sadece manipüle ve destek direnci anlatmak için belki de geriden çizdiğimiz destek dirençlerimiz bunun üstüne denk gelecektir. Şöyle biraz geriye gidelim. Hatta şunu şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, işte oldu. Buralarda dip ve tepeleri özellikle tespit edelim. Ondan sonra şu dipten sola doğru gittiğimizde bir sürü destek direnç çizebiliriz. Şu dipten sağa doğru gittiğimizde bir sürü destek direnç çizebiliriz. Benim için şu anda en dip noktam burası. Buradan başlamak istiyorum. Buradan başlarken de şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir fiyatı görelim, ne durumdayız. Evet. Bir destek direnç çizerken bütün manipüle noktaları çalışır arkadaşlar. Fakat bunların bir ekstrası var. Çalışma oranı çok yüksek olanlar var. Bu da ne demektir? Alım altı alım, satış üstü satış tepede. Peki bu alım altı alım ne demek? Alım altı alım bu son dipteki alımdan önce diğer dip, yani lokal dip, gerçek dip, soldan önce bu dipi yapmadan önce bu dibi yaptıran dipte önce buradaki dipte de yine alım mumunu görürsek işte biz ona diyoruz ki alım altı alım diyoruz. Bakın burası alım. En dipteki mumumuz, fitille bakıyoruz özellikle, en dipteki mumumuz alım mumu. Fakat buradaki en dipteki mumumuz alım mumu değil. Buraya çizersem SR'ım çalışacaktır. Ama burada alım mumu görüp de çizseydim SR'ım mükemmel çalışacak. Yine o yüzden burası çok dip olduğu için çizmek zorunda hissediyorum kendimi. Çizeceğim o yüzden. Buraya bir tane SR çizelim. Nereye çizelim? Şuraya bakın. Şöyle.
Şuradaki ortadaki siyah mumu aldım arkadaşlar gerçek fiyat olarak. Neden onu aldım derseniz hemen onu da açıklayayım. Bakın, ortadaki siyah mumun hemen sağındaki mumlar manipüle, alttaki mum manipüle ve fiyat yukarı doğru çıkmış gitmiş. İşte bizim burası destek direnç olarak ileride çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Nereye gidelim? Sağda gitsem, sola da gitsem yine aynı mantıkla çalıştığı için bakacağız. Biz alım altı alımlara ya da satış üstü satışlar bulduğumuz yere destek direncimizi çizeceğiz. Burada bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Tepemiz satıcı. Ondan önce gelen en yüksek tepemiz, bu yüksek tepeden sonraki bir önceki yüksek tepemize baktığımızda o da satıcı. O zaman bu nedir? Satış üstü satıştır. Hemen satış üstü satışı gördüğüm yerde SR'ımı çiziyorum. Yani destek direncimi çiziyorum. Yine bakalım. Şuralarda alım altı alımımız var mı? Şu mum, fitilsiz mumlar isterse altta kırmızı mum olsun arkadaşlar ya da üstte yeşil mum olsun. O bizim en altta yeşil mum varmış gibi kabul edeceğiz. Fitilsiz mum çok güçlü olduğu için onu alım mumu olarak kabul ediyoruz. Bakalım fitilsiz mi? Fitilsizse açılışla düşük fiyatı aynı olması lazım alım mumlarında. 85, 162, 85, 162. Evet, burası bir fitilsiz alım. Burayı notumuza alalım. Sonra alım altı alım arıyorum ben arkadaşlar. Bakalım alım altı alımım. Burası değil. İşte burada. Alım altı alım. Yani bundan önceki gelen tepede bir alım alt, dipte bir alım altı alım gördüm. Alım gördüm daha doğrusu. Orayı da bir range olaraktan destek direnç olaraktan çiziyorum. Devam edelim. Sola doğru gidelim. Yine buralarda alım altı alımımız var mı bakalım. Yoksa mesela şurası bak. Bakın harika bir yer. Neden? Çünkü burası bizim cluster'ımsı yapı. Cluster'ımsı yapı ne demek? Daha önce de bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Birbirine benzer siyah beyaz fark etmez mumların küçüklü büyüklü bir arada bulunduğu yere cluster deriz. Mükemmel bir range'dir ve çalışır arkadaşlar. Buralarda da böyle bir şekilde bakın gördüğünüz gibi. Hatta bakın burada bunu ben görmeden çizdim ama gerçek bir şey daha var. Bakın tepede satış, ondan sonra gelen tepelerde satış, satış üstü satış ve çizdiğimde hatta bakın şunu da inanın fark etmedim. Bir önceki çizdiğimiz destek direncin üzerine gelmiş. Onu kapatıyorum. Bakın aynı şey. Çünkü bunlar çalışır arkadaşlar. Manipüle ile hareket ediyor. Fiyat bir yerden bir yere giderken birilerini dolandırmadan hareket etmiyor maalesef.
Şuraya da çizebilirim arkadaşlar. Sol tarafta daha güzel yer bulup çizdiğimde buraya denk gelecektir. Ama şu anda bakıyorum. Satıcı mum değil ama biz yine de çizelim destek direncimizi. Fazla ileri gitmeyeceğim. Önemli olan konuyu anlamak, konuyu anlamak. Biraz da sol taraftan çizelim. Şöyle gidelim. Evet. Son noktamıza gelmişiz. Bakın. Bakın arkadaşlar, çizdiğimiz yerlere bakar mısınız? Bakın. Birbiri üzerine gelmiş. İşte ben bunu demek istiyorum. Yani destek direncimiz bizim 3 aşağı 5 yukarı aynı noktaya gelir. Manipüle budur yani. Şimdi burada gördüğünüz gibi destek direncimizi çizdik. Şimdi fiyat işlemi nasıl alacağız ona bakacağız. Bakın bu çizdiğim destek direncim benim şu anda 1 saatlik olduğu için mesafesi çok yakın. O yüzden çok daha sola gidip güzelce bir paritenin 5-10 tane destek direncini çizip ömür boyu kullanmak. Yani biz şu anda örnek olması açısından az destek direnç çizdik. Nasıl yorumluyoruz ona bakmak için. Bir, zaten SR bizim fiyatta nerede olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Yani bizim grafiğimizi çerçeveletiyor. Yani hareket noktalarımızı sınırlıyor. Ne yapmamız gerektiğini. Bir, arkadaşlarım bakın. Şuraya dikkat ettiğinizde dipte kırmızı mumum var benim. Dipte kırmızı mumum var. Bu ne demektir? Likiditedir. Gelip bunu alacaktır. Bakalım şuradaki mum bu likiditeyi almış mı? Kontrol edelim. Arkadaşlar bu likiditeyi almış mı? Bir bakalım. Silinmiş mi o ya? Mıknatıs açarsak tam üzerinde işaretleriz. Evet. Alınmamış arkadaşlar. Burası da bir likidite. O yüzden buranın ben alınmasını beklerim. Benim birinci hedefim bura. Short yönlü düşündüğümde buranın alınmasını beklerim. İkincisi, sonra yukarı çıkıyorum. Bir, fiyat buradan satılmadan düşmüş arkadaşlar. Niye? Çünkü tepede yeşil mumum var. Beyaz mumumun fitili var. Bu mumun fitilinin burada olmasının sebebi, hikmeti, fiyat satılmadan aşağıya gidiyor. Neye gidiyor? Alıcı bulmaya gidiyor. Daha kuvvetli Alıcılarla gelip bunu geçtikten sonra alım mumları yakarak yukarıya gitmeyi düşünebilir. Şimdi biz buradan baktığımızda bakın boşluklu bir şekilde aşağı inmiş. Burası da benim likidite değil, satıcı mum. Güzel. Burası satış arkadaşlar. Burası likidite arkadaşlar. Şurada bakın satılmamış yine. Fiyat benim buraya gidebilir. Hedefim buraya olabilir. Şimdi bu hedeflerimi çizdikten sonra ben artık şuradan fiyatı yorumlayacağım. İlk başta olduğu gibi fiyatımızı yorumlamaya başlarken hedeflerimi çizdim. 1. Destek direncimi çizdim. 2. Şimdi ben burada bakıyorum arkadaşlar. Diyorum ki eğer fiyat burada alınmışsa benim ilk hedefim bura. Peki şuradan bakıyorum, şu dipten, bu dipten de alınmamış ama bu dipten alınmadıysa fiyatın bu dipten alınıp alınmadığının önemi pek yoktur. Neden diyeceksiniz? Bir satıcıyı fliplerse eğer, bir satıcıyı fliplerse, fliplemek ne demek? Satıcının olduğu yerden alıcıların devreye girmesi demek. Eğer alıcılar devreye girdiyse artık ben bu mumun bir sonrakinde alınmasını beklerim. Artık fiyatın yukarı yönlü olduğunu düşünürüm. Peki bakıyorum, tam desteğimin altında bir tane satıcı mumum var. Satıcı mumların genelde tepede olmasını bekleriz. Peki tepe olması için bir şeyin ne olması lazım derseniz arkadaşlar şu olması lazım. 1. Burası bir mum, burası iki mum, burası 3 mum. Tepe ve dipleri 3 mumla belirleyebiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu sağındaki ve solundaki mumlardan daha yukarıdaki mum bir tepe mumdur. Tepedir. Sağındaki ve solundaki mumlardan daha düşükte olan mum da diptir arkadaşlar. Buna baktığımızda aynen şöyle genişletirsem göreceksiniz. Şuradaki mumun sağındaki ve solundaki mumlardan daha yukarıda olduğu için burası bir tepedir. Bu tepe satıcı bir tepedir. Bu tepeyi satıcı olaraktan bakın şöyle şu şekilde belirlediğimde ne yapmış? Satıcıyı kırmış. Peki satıcıyı kırdıktan sonra paralelinde alınmış mı? Alınmamış mı? Biz ona bakacağız. Paralelinde alınmamış. Fakat devamında şurada alınmış bakın arkadaşlar. Buradan alınmış ve yukarı gitmiş. Artık ben şunu diyorum. 1. Dibim alım olsaydı fiyata daha çok güvenirdim. Fakat dibim alım değilse en azından bir tepede satıcı geçmesini beklerim. Satıcıyı flipledikten sonra, geçtikten sonra geri dönüşünde ben ona işleme dahil olurum. Burada da gördüğünüz gibi işleme dahil olunmuş. Yani sonuçta işleme dahil burada da olabilirdik. Stopumuzu da her zaman için alım mumlarına koyacağız arkadaşlar. Likiditeye koymayacağız. Bakın buradaki likidite fiyat bunu almak isteyecektir. Yani burada önemli olan bizim bir de likiditelerimizi İyi belirlemek. Alım mumlarımızı iyi belirlemek. Bakın bu alım mumum benim bu alım altı alım yapmış. Bakın burada gördüğüm kadarıyla yok değil. Alım altı alım yapmamış. Şimdi buradaki benim burası da bir likidite olduğu için fiyat burayı almak isteyecektir. Burada baktığım zaman tamam fiyatı geçmiş, güzel alımla almış ama hiçbir noktasında böyle kuvvetli alım göremiyorum. O yüzden ben bu fiyatın tekrardan geri dönüp buraları temizleyip öyle yukarı çıkmasını beklerim. Buna işleme girmem arkadaşlar. Burada bakın satış gelmiş. Satış üstü satış diyebilmem için şuradaki benim tepem. Evet güzel. Şurası benim için önemli bir nokta oldu arkadaşlar. Bakın satış üstü satış gelmiş. Şimdi bu satış üstü satış eğer kuvvetliyse bana şu direncimi, desteğimi kırdırsın. Desteğimi kırdırdıktan sonra arkadaşlar bir alım mumunu kırsın. Bakıyorum. Bakın bir dipte alım mumu yoktur. Kırabileceği bir mum yoktur. Benim gözümde baktığımda evet buraların hiçbiri alım değil. O yüzden ben buna hala bir işleme girmem. Neye girerim? Buralarda bir fiyat şu şekil yapar bakın arkadaşlar. Buradan yukarı çıkar. Bu satıcıyı geçemez. Aşağı iner. Bir alım mumu oluşturur. Tekrar yukarı çıkar. Aşağı gelir. Şurası alım mumudur ve alım mumunu kırar. Alım mumunu kırdıktan sonra ben bu alım mumunun paralelinden fiyatı buraya kadar sürebilirim. Arkadaşlar bu kadar şimdilik. Fikirleriniz, sorularınız, eleştirileriniz, her şeye açığız. Yoruma. YouTube kanalımızı yeni kurduk. Bununla ilgili de abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Çok güzel içerikler üretmeye çalışacağım sizler için. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.